Bira fiyatlara bak ya. 49, 55, 99 cent, 49 cent. Ya ne bileyim ben. Ha, hep bira. 1, 1, 1, 1, 1. Ha, karbon. Ha, burada 45. 45. Ha, bira. Yani bir kola bulamadım Allah. Hep bira. Ne diyor? 55. Ha, hep bira. Başka bir şey yok. Viskiler, şaraplar, bilmem ne, Red Bull'lar. Heh. Fiyatlara bak. Yani ne bileyim ben, şarap, şarap. Heh, vodka, şampanyalar. Şampanya, şampanya, her tarafa şampanya. 2.99 da var şampanya. Şaraplar 1.99 fiyatlar. Şaraba devam. Devam. Ama içmedim, bilmiyorum.